Ve Hintliler yeni silahını ortaya çıkardı. Fiyatı ve özellikleriyle rakipsiz bir model Hero xpulse iki yüz dört V yeni jenerasyonuyla karşımızda. İncelemeye geçmeden önce biraz Hero'dan bahsedelim. Hero bin dokuz yüz kırk yedi yılında kurulmuş. Aslında yılda yedi milyon motosiklet üreten bir firma. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Honda ile beraber işbirliği yapmışlar ve Honda'nın birçok modelini Hero üretmiş. bin dokuz yüz seksenden sonra iki bin on bir yılına kadar çalışıp iki bin on bir yılında dayı benden bu kadar, artık ben işi öğrendim, seni terk ediyorum. Bütün ortaklığı bozmuşlar ve kendi sistemine devam etmiş. Kendi motosikletlerini, kendi teknolojilerini yapmaya başlamışlar. Bu da öyle bir motosiklet. Aslında bildiğin Honda C R F'nin bir alt baz modeli gibi bir şey. Şimdi ilk olarak yine tasarımdan başlayalım. Burada L E D bir far var ve bu L E D far xpulse iki yüz dört V'de yeni jenerasyonda değişti. Diğerine göre yüzde yirmi daha parlak. Kısa uzun L E D ve gündüz L E D'leri de var. Şöyle hemen göstereyim. Burada büyük bir çamurluğu var. Çamurluk iki parça. İlk parçası üstte, ikinci parçası böyle altta. Güzel konumlandırmışlar. Bayağı da tozu toprağı pisliği engelliyor. Burada teleskopik bir amortisör var. Ters değil, düz amortisör. Bu amortisör çorapları da yapmışlar. Amortisörler gayet güzel çalışıyor. yirmi yirmi bir santim böyle içe girip çıkma mesafesi var. Bayağı yaylanıyor. Önde yirmi bir inç lastik var ve lastik konusuna tekrar geleceğim. Hemen buradan ön diske geçeyim. iki yüz kırk milim bir ön disk var. Ön diskte A B S de var. A B S'si de güzel çalışıyor. Ön disk iki yüz kırk milim ve önde A B S de var. Arkada A B S yok. Lastik konusuna hemen bir değineyim. Burada Metzeler Sahara lastik kullanılmış. Bu motosikletin sıfırı yetmiş altı yetmiş yedi bin lira falan. Yani adam sırf altı bin lirasını lastiğe vermiş. Bu lastiklerin takım fiyatı altı bin lira. Ee, burada Hero'yu te- tebrik etmek lazım aslında. Yani böyle iki yüz C C bir makineye bu kadar güzel, C C'sine göre bu kadar kaliteli bir lastiği getirip buna sıfır satarken takmak gerçekten büyük bir başarı bence. Diğer markaların da kesinlikle yapması lazım. Hero'yu bu konuda tebrik edecek başka noktalar da var. Onlara da geleceğim. Sinyaller ampullü. Ben niyeyse sinyallerin ampullü olmasını seviyorum. Çünkü kolay değiştirilebiliyor. Yani geçerse değiştir. Basit. Belki böyle işte uzun turlarda, dağ bayırda gezeceğim bir motosiklet olduğu için Eğer bunu kırarsan maliyeti daha düşük olacaktır. Far led ama farın kırılması biraz daha zor sinyale göre. Burada L G korumalar var. Bunlar da standart geliyor. Aynalarda dikkat çekici bir şey var. Bu aynalar motosikletin rengini ise e, onu da böyle bir yarısını böyle boyuyorlar ona. Diğer renklerinde de var. Bu motosiklette ek olarak tur camı var. Navigasyon tutucu falan var. Onları geçiyorum. Koruma demiri, koruma demiri de motosikletin üzerinde geliyor standart. Buradan depoya doğru gidiyorum. Depo güzel. Kavraması da güzel. on üçte bir deposu var. Selesi eskisine göre daha rahat. İkinci jenerasyon selesi daha rahat. Biraz ince bir sele, yani Enduro motosiklet için normal. Ama uzunluğu fena değil. Hani en azından iki kişi çok mu rahatsız değil. Böyle biraz da içe böyle oval, içe böyle yumurta gibi konuyorsun. O güzel. Arkada tutak demirleri var yolcunun. Yolcu basamağı burada. C R F'de L'de benim C R F L vardı. Onda oturan, arkada oturan çok sıkıntı çekiyordu. Bu şey demirler yüzünden. Bak bakalım bunda nasıl. Yani belki bunda biraz daha iyi. C R F'de daha böyle yukarı geliyordu bacağın. Ha böyle oluyordu bak. Ha böyle. Çok katlanıyordu yukarı ayakların ve çok rahatsız oluyordu. Bunun bir tık daha iyi diye düşünüyorum. Neyse burası böyle. Buradan hemen egzoza geçeyim ama egzozu size göstermem lazım. Evet. Egzoz burada. Egzozun tasarımı çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Diğer bir önceki jenerasyonda yine değişikliklerden biri egzoz buradan geliyor. Böyle kıvrımlı bir şekilde. Ee, bunda böyle alttan getirdiler. Alttan getirmeleri daha hoş oldu. Daha güzel gözüktü. Çünkü burada hani ayağına sıcaklık falan o işler vardı. Şurada xpulse iki yüz yazıları var. Burada Hero'nun bir yapışkanı var. Arka stop lambası da L E D. O da güzel. Dediğimiz gibi sinyaller normal ampullü. Arka plaka aydınlatması da ampullü, L E D değil. Arka fren diski Nissin iki yüz yirmi milim. Arkada A B S yok dediğimiz gibi. Şu standart değil. Bunu sonradan satın alıyorsun ve taktırıyorsun. Bunu standart olmalı mı? Ya şöyle, aslında hiçbir enduro makinede bu standart gelmez. Hani bu tarz hafif arazi şeylerinde falan filan. Hatta C R F L'ye böyle iki tane böyle sarı bacakları vardır onun. E, C R F Akyazı'daki abi yapar. Böyle iki tane sarı bacağı takıp da zinciri yağlarsın falan filan. Buna en azından takılabiliyor. Ona dua et yani. Hani en azından var mı var, alıp taktırabiliyorsun. Adam en azından yer yapmış. Tercih meselesi bırakmış. Ee, buradan bir geçeceğim konu bu egzozun buradan gelmesi. Eskiden buradaydı ve dolduramıyordun. Yani zorlanıyordun yağ doldurmakta. Yağ tapası buraya gelmiş. Şimdi daha basit. Burada bir tepiklemece var. Bu tepiklemece de çok iyi. Akü makü biterse tepikte çalıştır. Şurada kartel koruma var. Açıkçası daha önce neredeyse belki hiç bu motorda görmemişimdir. Böyle sıfır alacaksın da böyle kartel koruma, alüminyum kartel koruma verecekler. Bunu normalde bin lira bin beş yüzü sana satarlar. Adam bunu da koymuş. Koruma demirini de koymuş. Elcik korumasını da koymuş. Neyse bunlara geleceğim. Şuradan hemen makine geçelim. Makine on dokuz nokta bir beygir oldu. Bir önceki jenerasyonda yine on sekiz beygirlerdeydi. O iki valfti. Bu dört valf. Bir de şöyle bir değişiklik var. O otuz sekiz dişli, arka dişten bahsediyorum. Arka zincir dişlisi. Bu kırk beş diş. Yani o bir beygir oradan yedi tane dişli arttırmasına sebep olmuş. Arkanın kırk beş dişli olmasına rağmen son hızında bir değişiklik yok. Bu da şunu gösteriyor ki o bir beygir bayağı bir şey fark ettirmiş. Yani iki valf olanla kırk beş dişi taksan büyük ihtimal yüz yirmi beşten yüz on beşlere, belki yüz onlar top speed'e kadar düşecekti. iki valf ile dört valfin arasındaki fark belirginleşmiş. Şuradan hemen oturuş pozisyonuna ve oturduğumuzda bizi neler karşılıyor ona bakalım. Burada geniş bir gidon var. Bu geniş gidon hakimiyeti kolaylaştırıyor. Hoşuma gitti. Kumandaları söyleyeyim. Kumandalar eskisine daha güzeldi. Şimdi böyle ayrık yerleri biraz belli oluyor falan. Bir öncekinin kumandası daha güzeldi. Daha kaliteli hissettiriyordu. Bunun biraz daha böyle Çin'in tarafında kalmış. Yani şunun rengi mengi. Diğeri daha kaliteli kesinlikle. Burada fazla söyleyecek bir şey yok. Bunların hepsi yerli yerinde. Sadece şu değişmiş işte. Sağdaki düğme değişmiş. Ee, selektör falan var. Korna yerinde. İşte sinyal minyal hepsi tamam. Göstergeye gelelim. Şöyle açtığında zıt, enjeksiyon enjeksiyon geliyor. Bir şeyler oluyor mu oluyor. Ee, burada yukarıda bir devir saati var. Altında vites göstergesi var. Onun altında saat var. Kilometre saati var. Kaç kilometre hızla gittiğimizi gösteren. Hemen yanında benzin göstergesi var. Onun altında odometre var. Şimdi onun yanında bir menü daha var. Bu menüde de trip bir, trip iki var. Ve bu trip birde sadece gittiğin kilometre değil, gittiğin kilometre, ortalama hızın ve kaç saattir sürdüğün ve altında da tarihi var. İki tane tripimiz var. İkisini de ayrı ayrı kullanabiliyorsun tabii ki. Burada bir de Bluetooth bağlantısı var. Bu Bluetooth'u Bluetooth'u telefona bağladığında Hero'nun kendi bir uygulaması var. Navigasyon uygulaması. Ona bağladığında eşleşiyor falan, bir kod numarası veriyor. Neyse, eşleştiriyorsun bu makineyle telefonu. Sonra oradan konum yazıyorsun ve gideceğin adrese böyle sağa sola ok yönünde işte yüz metre, iki yüz metre sonra sağa dön falan filan. Küçük bir navigasyon var burada. Güzel. Burada bir eko modu var. Bu eko modunu ben gelirken bir baktım. altmışı geçince eko moddan düşüyorsun yarıya. yetmişi geçince de öbür yarıya düşüyor. Yani yetmişten sonra fazla yakıyor demek istiyor. Ama zaten makine en fazla yaktığı iki buçuk üç litre, yakıtı zaten az. Vites boşta N göstergesi var. Yanında A B S ışığı yanıp sönüyor. beş on kilometre hız geçtikten sonra bu A B S ışığı yanıp sönmeyi bırakıyor zaten. Onun yanında bir motor arıza lambası var. Kapatınca da böyle bir Hero yazısı çıkıyor ve gidiyor. Sağa sola sinyal göstergeleri de var. Bir de uzun kısa onun göstergesi var. Bunlar da güzel. İçi dolu dolu. Böyle bir makine için böyle bir gösterge bence muazzam. Yani fiyatına falan bakınca çok iyi. Titreşim konusuna sürüşte geçeriz.
Şu ilk kalkış hissiyatı güzel. Birinci viteste ikinci tep ikinci vitesin tepkisi bayağı güzel. Şöyle önce biraz makineyi ısıtalım. Hava da zaten soğuk. Abi şu oturuş hissi, yani o oturuşun verdiği güzellik, şu e, gidonun verdiği o genişlik, o rahatlık güzel hissettiriyor. Hemen şöyle aynalardan da bahsedeyim. Aynalarda güzel gösteriyor. Ee, az bir kısmını görüyorum. Şöyle iyi ayarladığın zaman. Hatta neredeyse kolumu hiç görmüyorum. Gayet iyi. Bak görüyor musun abi yağmurda. Ben buraya asla güvenmem normalde. Ama lastikler güven veriyor ya. Çok güven veriyor. Çok iyi bir şey mi aslında tam da bilemedim. Benim için belki biraz kötü olabilir. Çok güveniyorum lastiğe. Aynaları güzel. Titreşim olayını da çözmüşler. Teşekkür ederim. Yol benim zaten de. Siz durmayacağınız için. Şunu bir tık açmam lazım. Buhar olduk. Buhar camı da yok. Bir tane buhar camı ayarlamak lazım. Heh. E, ne diyordum ha? Titreşim olayını tamamen çözmüşler. Titreşim gerçekten çok çok az seviyede. iki yüz C C için çok kabul edilebilir bir yerde. Ben çok beğendim. Titreşim konusunu halletmişler abi. Vallahi helal olsun. Sadece ayak peklerinde e, hissediyorsun. O da hani artık yüzden şey doksandan sonra falan böyle. seksen beş doksandan sonra diyeyim. Ama rahatsız edici mi? Hiç değil. E, makineyi ben nereden aldım? Bursa'dan aldım. Şöyle bir iki yüz kilometre falan geldim. Yani yüz elli iki yüz kilometre. Biraz yolu uzattım. Yalova'ya falan uğradım. Açıkçası zevk ala ala geldim. Gayet iyiydi. Yani şöyle, e, şimdi bir motosiklete iki yüz elli üç yüz milyar para verirsin. O kadar zevk vermez sana. Yani iki yüz elli üç yüz milyarın verdiği, hani en azından bizim kadar kazanan insanlar için söyleyeyim. Ya da hani, e, hani araba alamıyor ama iki yüz elli üç yüze işte arabasını satıp bir motor alıyor tarzında birisi düşün. Hani iki yüz elli üç yüz o makine verince o makineden çok lan zaten iki yüz elli üç yüz bu kadar da yapsın diyorsun. Heh. Demek istediğim buydu ama Bu motosiklet yetmiş bin lira olunca, ulan yetmiş bin lira çok iyi diyorsun ya yani. Hani piyasa zaten kötü tamam da yetmiş bin lira çok güzel özellikler valla bak, bak şimdi. iki yüz cc az yakıyor tamam, belki biraz beygiri düşük falan, hani C R F'ye kıyasla belki biraz düşük ama abi iki bin on üç C R F almak istedim açıkçası bundan önce. Şöyle C R F falan baktım. Abi doksan papel. Hani şöyle yirmi binde otuz binde alayım desen doksan papel. E bu yetmiş bin liraya iki bin kilometrede alabiliyorsun. Bak buradan hemen hop. Huu. E yetmiş bin liraya iki bin kilometrede alabiliyorsun. C R F'den daha mantıklı geldi. Hem yirmi bin lirada dedim e, ekipmana falan belki şey yaparım. O yönden iyi olur dedim. Gittim bundan aldım. İyi de yapmışım. Hiç de pişman değilim. Lastik masrafım da yok. Hoppa aslanım benim be. Bak güzel gidiyor ya çamurda ha. Hadi bakalım biraz. Hop. Güzel güzel. Bakalım şurada ne yapacak. Hop. Motoru denemiyorum da ben lastikleri deniyorum. Lastikler hayran oldum ya. Motor zaten gider burada. Burada bir şey yok. Şurayı da açayım bakayım. Oo, oo, oo. Evet kayıyorum. Hadi. Hadi metreler. Hadi oğlum. Bırakma lan beni burada. Fazla gaz vermiyorum kaymasın diye. Aslanım benim be. Hayır lan. Uh. Helal. Güzel güzel. Lastikler çok güzel abi. Lastikler bayağı güzel. Demek istediğim buydu yani. Orayı bize çıkarttı. Bu tarz yollarda, böyle yerlerde lastiğin önemi çok büyük. Bak ne güzel abi. Oynayabiliyorsun ya makineyle. Böyle makineleri seviyorum. Başka neyle ineceğim buradan aşağı? Lan lan, egzozun sesi de güzel ha. Kötü değil abi. Güzel, hoşuma gitti ya. Vallahi güzel makine. Şimdi güzel. Ee, açıkçası bak tak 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 amortisöre bak, hop hop hop. Çok dengeli, çok dengeli. Ee, kötü yön, eksi yönlerinden bir tanesi söyleyeyim. Ee, motora ilk bindim böyle, daha alacağım işte. Hani şöyle bir deneyeyim falan filan dedim biraz. Bir gittim geldim, bir kaldırımdan atladım falan filan. Ee, önüme bir araba çıktı işte, biraz daha hani motoru ilk aldım acemiliği, debriyajı biraz alttaydı. Neyse istop etti makine.
E, marşa bastım, almadı. Böyle bir iki defa. Bu tarz şeyler e, belki başınıza geliyor. Bak ben bir defa başıma geldi. İkinciye bunu yapmadı ama onu yaptı yani. Hani şimdi sana göstereyim, göstereyim desem büyük ihtimal olmaz burada. Arada böyle şeyler denk gelebilir. Bu Bajaj grubunda da oluyor zaten böyle şeyler. Hani hepimiz bildiğimiz şeyler bunlar. Ee, çok problem yapılacak şeyler mi? Hayır. Çünkü yazılımsal olduğunu düşünüyorum. Ee, daha böyle donanımsal olsa e, gaz tepkisinde falan da bir değişiklik olurdu ama olmadı. Bazen de böyle e, devir takılı kalıyor mu diyeyim. Gaz teli takılı kalmıyor, ona eminim. O da yazılımsal bir şey galiba. Bazen böyle yüksek devirde kalıyor ama hemen iniyor yani. Bazen sanki gaz veriyormuş gibi oluyor. Aslında sen gaz vermiyorsun. Neyse, bu eksi yönlerinden biri buydu. Başka bir, bir şey daha söyleyecektim eksi yön olarak, o şu an aklıma gelmiyor. Ha, şu koltuğ, e, sudan falan geçince şu koltuğun altı çok fazla su oluyor. Ee, yıkadığın zaman falan koltuğun altına böyle biraz su birikiyor. Aslında oraya böyle güzel delikli bir şeyler falan yapsaymış. Orası da iyi olurmuş. Koltuğun altında göstermeye çalışırım İnşallah unutmazsam.
Şu koltuğun altında hemen gösterelim. Koltuğun altında burada bir tane Hero amblemli bir takım çantası çıkıyor. Ve bu takım çantasının içinde en güzel olanlardan birisi amortisör ayar vidası. Bu her motosiklette çıkmaz. Burada bir şey daha var. O da şuradaki e, telefon U S B şarj yeri. Bunu kapaklı da yapmışlar. Buradan su falan hiçbir şekilde almasın diye gayet güzel de korumuşlar.
Her yerimde su çamur oldu. Ama özlemişim Enduro'yu ya. Ne zamandır Enduro makine bilmiyorum. iki üç sene olmuş. Bak güzel gidiyor. Ben yokuş aşağı top speed konusunda şöyle söyleyeyim. Bursa'dan gelirken yani bunda zaten top speed çevirme de hoppa. Abi şöyle yüz, hani deneyeyim dedim, en azından videoda falan söylerim. yüz otuz gördü yani. yüz otuzda artık kesinciye girdi. beş vites bir makine. yüz otuzda kesiciye girdi. Çok çok iyi. Hani böyle böyle makine için bence bayağı başarılı. Bu tarz makineleri diğerlerinden ayıran en büyük özellik buralara gelebilmen abi. Buraya başka bir makineyle gelemezsin yani. Ee, gelirsen de büyük ihtimal düşürürsün ya da ilerleyemezsin. Yani şu çamurda bu hareketleri başka lastikle, bak yine bir tane geldi. Hoppa yavrum benim. Yapamazsın yani. O yemez, biz o işleri biliriz. Hani kampçılık falan çok yaptım motorla. Başka makinelerle çok zor oluyor. Yani bir yere tırmanacaksın işte, yol gidiyorsun çamurlu, normalde yağmur yok ama işte bir çamur olmuş, bir şey olmuş. Başka bir yerden dön gel, başka yol yok, başka yere git gel falan. Onlar olmaz yani, o başka makinelerle olmaz.
Böyle lastik lazım, böyle amortisör lazım. Ee, böyle bir şey lazım yani. Evet, xpulse böyleydi. Kendinize iyi bakın. Artık C B, e, C B F iki yüz elli de yok. Honda Dio da yok. İkisini de sattım. Gittim bunu aldım. Artık videolarımız büyük ihtimal bununla geçecek. Ee, uzun sürede kullanacağımı düşünüyorum açıkçası. Bayağı hoşuma gitti ya. Görüşmek üzere.